Oldu. Arda kendi oyununu oyna. Ben dünyanın en iyilerinden birisi olacağına her zaman inandım Arda için. Bakalım. E...
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Herkese yeni haberlerle karşınızdayız. İspanya basını ne diyor şeklinde bir manşet attık. Tabii İspanya basını hem Marca hem de As gazetesinin Bellingham hakkında bazı endişeleri var. Xabi Alonso'nun bu endişelerini her ne kadar basın toplantısında gizlemeye çalışsa da Real Madrid'de bir Bellingham sorunu var dostlar. Bunu biz söylemiyoruz. Onlar da söylemeye, dillendirmeye daha fazla başladılar. Çünkü özellikle Atina'daki maçta e, olaylar birbirine girdi. Neden? Çünkü diziliş farklıydı Xabi Alonso'nun yaptığı ve Arda oyundan çıktıktan sonra e, çok fazla baskı yediler ve topu tutamadılar. E, önceden bu kadar çok baskı yemiyorlardı Arda on numara pozisyonda daha serbest oynadığında diye e, çok fazla dillendiren, yorum yapan e, kullanıcılar var, yazarlar var, medyacılar var. E, bunları da artık As gazetesi ve Marca gizleyemez oldu. Şimdi öncelikle Girona maçına doğru Xabi Alonso dedi ki daha fazla hücum etmemizi, sahanın ilerisinde baskı yapmamızı ve maçlara hakim olmamızı istiyorum dedi. Karşılaşmadan önce böyle bir açıklama yaptı bugün basın toplantısında. İyi zamanlarda da kötü zamanlarda da birlikteyiz dedi. Her gün iyi bir bağımız var. Söylenen her şeye ve bazı insanların isteklerine rağmen dedi. İçimizde çok sağlam bir bağ var. Yani takım bütünlüğünden bahsetti, dem vurdu. Bellingham'la ilgili e, Jude öğrenme, daha verimli olma arzusu var oyuncunun dedi. İnisiyatif sahibi oyunculardan birisi olduğunu vurguladı ve farklı profillere uyuyor dedi. Farklı profillere uyuyor dediğinde ben Bellingham'ın yerini de değiştirilebileceğini anladım bu açıklamadan ama tabii ki bu net bir açıklama değil. Bunun altını çizmemiz lazım. Şimdi dostlar artık iş öyle bir noktaya vardı ki yani hani hep konuşuyoruz Arda'nın yeri on numara, Bellingham daha sekizde konumlanmalı diye. Ama bu çok fazla ayyuka çıktı. Bunu ben dediğim gibi tekrar etmek istiyorum. İspanya basınında özellikle hem Marca hem As gazetesinde dün bu konu çok işlendi. Ben bugün Marca'nın da benzer yazılar yazmasından sonra bu videoyu yapma kararı aldım açıkçası, bunu söyleyeyim. Çünkü e, bakın bir tane YouTuber bile e, ilk on birin nasıl olması gerektiğini şekillerle e, bir kapak fotoğrafında gösterdi. İçeriğinde de Arda'nın e, Vinicius ve Mbappe'ye daha yakın oynaması gerektiğini söyledi. Yani bugünkü As ve Marca'nın yaptığı başlıklardan önceki video bu dostlar. Dolayısıyla burada da sosyal medyada da artık Bellingham'ın geriye doğru yani sekiz numara pozisyonuna gelmesi gerektiğini e, belirten e, YouTube yorumcuları, futbol yorumcuları, Real Madrid sayfası yorumları daha çok yapıldı. Bu da onlardan bir tanesi. İdeal on bir şeklinde bir başlık attı. E bunlar çoğalıyor. Nasıl çoğalmasın ki dostlar? Yani şimdi şöyle söyleyeyim size. E, bugün e, yine Marca gazetesinden Joel Del Rio dedi ki ilk konu en hassas olan dedi. Yani üçe bölmüştü Real Madrid'in sorunlarını ama özellikle soyunma odası çalkantılı, tam değilse dedi tama yakın. E, bu Marca gazetesinde çok fazla dillendirilmişti geçen hafta. Her ne kadar bu hafta dört üçlük bir galibiyet alınsa da bu dillendirilmeye devam ediyor bu konu. Plana tam olarak bağlı olmayan kilit oyuncular var dedi. Yeni sistemde statülerin azaldığını statülerin azaldığını hisseden oyuncular var dedi. Bunları hepimiz biliyoruz. Ama bunlara Trent ve Valverde'yi de eklemenizi ben e, tavsiye ediyorum. Çünkü sadece sorun öndeki bölgede değil, diğer oyuncular da e, oynadıkları pozisyonlardan memnun değil. Özellikle Trent ve Valverde e, bu konuda e, Xabi Alonso yine baskı alan, altına alanlardan bir tanesi. Ama Valverde'nin de e, bugün ve dün baktığım İspanya basınında e, çok fazla eleştiriliyor ve bu konuda e, çok fazla e, soru işareti barındırdığına dair yazılar vardı. E, şimdi esas e, Marco Ruiz As gazetesinden bu makale çok önemliydi. E, Bellingham Xabi'yi düşündürüyor dedi. Teknik direktörün son taktik değişikliği kaleye daha da yakınlaştırdığı İngiliz oyuncunun pozisyonu yeniden tartışmaya açtı dedi. Birçok değişin Real Madrid'deki ilk sezonundaki performansından sonra, yani yirmi üç gol on üç asist atmıştı Ancelotti döneminde. Ama dostlar şunu söyleyeyim, o yirmi üç gol on üç asist attığında Mbappe daha takıma gelmemişti. E, Kroos ve Modric de ilk on birde oynayan oyunculardı devamlı olarak. E, bunu da altını çizmemiz lazım. Çünkü artık Camavinga, Valverde, Tchouaméni üçlüsü, bazen Ceballos oynuyor. Şimdi böyle baktığınızda bu takımda Mbappe henüz santrafor noktasında değildi. Santrafor'da bazen Bellingham'ı sahte dokuz olarak kullanıyordu Ancelotti. Bazen de e, ismini unuttuğum uzun boylu bir santraforları vardı. Şu an aklıma gelmedi. O oynuyordu. Dolayısıyla bu şekilde bir yirmi üç gol on üç asist performansı vardı Bellingham'ın. E, bazıları içinse diyor yarı orta saha yarı forvet olarak sınıflandırılamayacak kadar iyi bir oyuncu ama Xabi Alonso içinse hem bir nimet hem de baş belası şeklinde bir yazı yazdı Marco Ruiz As gazetesinde. Devamında Xabi Bellingham'ı kaleye yaklaştırmak ve orta sahada oynarken kat etmesi gereken alanı azaltmak, e, sol kenar çizgisine yaklaştırmak için sistemi dört iki üç bire çevirdi diyor. Önce uyarladı diyor. İngiliz oyuncu her zaman gibi kale önünde hayal kırıklığına uğratmadı dedi. Çünkü e, ilk on birde başladığı yedi maçta dört gol attı Bellingham. Evet dört gol attı ama bunların üç tanesi El Clasico'da dahil olmak üzere topu sadece boş kaleye atmak kaldı üç pozisyon.
Yani dört gol attı ama üç pozisyon o şekilde. Yani o golleri herkes orada bulunan herkes atabilirdi. Ee, ancak şimdi Olympiakos'a karşı yani Bellingham'ın yedek olduğu maçta dört üç bir ikiyi denedi dedi. Ee, Arda'nın bu şekilde e, oynatması kafalarda soru işareti barındırdı ve e, İspanya'da bu yine tarafları ikiye böldü bu tartışmalar. Ama Arda'nın kesinlikle oynaması gerektiği konusu çok net ama Bellingham'a yer, yer aranıyor dostlar. Bunu söyleyeyim size. Yazılanlar, çizilenler, sosyal medyadaki olaylar tamamen Bellingham'a yer aranıyor. Ya e, tek santrafor Mbappe, arkada Bellingham ya sağ açıkta ya Arda sağ açıkta e, ya da tam tersi ama kesinlikle Bellingham'a yer aranıyor. Ben de e, mütevazilik yapmayacağım. Bellingham kendine yer beğensin demiştim. E, şimdi Girona maçı çok önemli çünkü neden? Xabi e, bu lobi faaliyetlerine mi yenilecek yoksa Arda'ya olan güvenini yine bu maçta gösterip Bellingham'ı kesecek mi? Yoksa ikisinin birlikte oynayacak? Bu benim için çok önemli. Bence e, ileriki maçlar için de çok önemli yol haritası olacak bu on bir. Özellikle Girona maçında çıkacak on bir. E, şimdi devam etti yazar. Bakın bir sayfası daha var. Şunu da okuyayım sizlere. E, bu değişiklik prensipte hücum orta saha rolünde oynamaya devam edebilecek olan Bellingham'ı etkilemiyor diyor. Şimdi Bellingham hem problemli diyenler var. Hem de Bellingham'ı burada e, koruma altına e, alan, çünkü baskıyı hisseden bu yazarlar Bellingham'ı da koruma altına alıp e, bu şekilde ikili, yani ikili açıklamalar yapıyorlar. O öyle de olur, böyle de olur ama sonuçta bir tartışma olduğunu ve Arda Güler'in bu durumu bastırmaya çalıştığını mecburen anlatmak zorunda, yer vermek zorunda kalıyorlar dostlar. Ee, diyor ki Bellingham'ı etkilemiyor. Bu durumda Vinicius ve Mbappe'nin yanında olduğu iki forvetin arkasında diyor. Yani yine Bellingham oynasın diyor ama bu defa ancak diyor Türk oyuncuyu Tchouaméni ve Valverde ile birlikte orta saha üçlüsüne dahil etmeye karar vermediği sürece bu durum Güler'i devre dışı bırakabilir diyor. Yani yine sekiz numaradan daha bağımsız oynamasını istiyor. Benim anladığım bu. Bu durumda ilk on birden çıkarılacak isim Camavinga olacak diyor. Evet şimdi e, oklar Camavinga Valverde'ye kadar gelmiş durumda. Bakalım Xabi Girona maçında yine Ceballos'la mı başlayacak ki Ceballos iyi başlamadı, onu biliyoruz. Ama burada kim dışarıda kalacak? İşte diyor ki milyonluk, milyon dolarlık soru diyor. Bellingham nerede oynayacak? Şimdi yine başa dönüyor. Evet gerçekten milyon dolarlık soru, Bellingham nerede oynayacak? Herkes bu soruyu soruyor. Ben e, yine dediğim gibi sizler de bana katıldınız. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Arda kusursuz bir on numara. Bu arada Çektar kardeşime teşekkür ederim. Joselu'ydu o forvetleri. Evet çok teşekkür ederim. Joselu oynuyordu ve Joselu'nun yanına sahte dokuz gibi sokuluyordu. Bu bambaşka bir sistem ve bu bambaşka sistemde geçen yıl Bellingham hiç yoktu. Şimdi omuzundan, omuzundan sonra sahalara döndü. Evet gol katkısı yaptı ama dediğim gibi bu dört golün, yani yedi maçta dört gol attı. üçü önüne düşen toplar. Bunları da unutmamak lazım.
Ama oyun olarak da Real Madrid'liler ve medya bunun farkında, oyunun gücünün ve oyunu tutamadıklarını, yaratıcılık konusunda çok yoksun kaldığını Bellingham'ın kabul etmeye başladılar artık. Dolayısıyla ona yer arıyorlar. Bu şekilde değerlendirmek lazım ve ne diyor? Milyon dolarlık soru diyor. Yani milyon değil, bu yüz milyon dolarlık soru. Çünkü Bellingham'ın piyasa değeri yüz elli milyon euro. Yani ondan vazgeçmek de istemiyorlar. Bakalım neler olacak dostlar. Bir süredir cevaplanmamış gibi görünüyor diyor. Hücum orta saha pozisyonu ona ait diyor yine. Tamam, ona ait ama hücumda oynayacak bir yerde nerede oynayacak? Şimdi Vinicius'u kesemezsiniz, Mbappe'yi kesemezsiniz. Geriye ne kalıyor? sekiz numara. Ya bu eninde sonunda oraya evrilecek dostlar. Yani bu takım ya komple dağılacak. Devre arası Vinicius, Rodrigo bir takım oyuncular gidecek. Yani e, Xabi'nin sistemine uyan bir oyun tarzı gelecek ya da Xabi tamamen gidecek. E, yine gelen adam da mecburen Ancelotti'nin oynattığı işte bir tane cross bulabilirlerse dediğim gibi güçlü bir orta saha, önde ikiliyi serbest bırakacaklar. Ama işte o ikili de santrafor olmadan oynayamıyor. Çünkü birbirine benzemez benzeyen iki oyuncu ve ikisi de sola çekip <laughs> oynuyorlar topu. Ve burada da sıkıntı zaten her zaman olmuş durumda. Bunu defalarca burada dile getirdik. Dostlar e, böyle şimdi e, bir diğer e, ben şöyle söyleyeyim size, bu makalenin altında az kullanıcılarının yorumları vardı. E, yüzden fazlaydı. Ben e, okudum tek tek yorumları. Burada şimdi hepsini okumayacağım. Sadece böyle ekrana getirdim sizler için. Burada tamamen yine aynı şey oldu. Kesinlikle Bellingham nerede oynayacak ama Arda Güler oynamasın diyen yok. Yani Arda Güler biraz kendini geliştirsin, biraz güçlensin, hızlansın. İşte bizdeki gibi bizden de kopya çekiyorlar bazen bizim sosyal medyacıların, medyadaki kullanıcılarımızdan. Ama Arda Güler'e kreatifliğini, yaratıcılığını ve onunla çok daha iyi işler yaptıklarını çok kabul ediyorlar. Mbappe ve Vinicius'u da çok iyi beslediklerini yazıyorlar. Ama Vinicius'un pozisyonları değerlendirmekte Mbappe kadar becerikli olmadığı için Arda'nın asistlerinin güme gittiğini de söyleyen bir sürü kullanıcı yazı, yazıları vardı burada. Yine sorun Bellingham değil diyor, Güler'in pozisyon alması diyor. Mbappe'ye çok yakın oynayan Güler hem yaratıcılık hem de bitiricilik açısından Madrid'in en büyük avantajı diyor. Jude onun pozisyonunu alıp onu merkezde, merkezden uzaklaştırdığında işte o zaman yaratıcılık sorunları ortaya çıkıyor. Ama Jude gol attığı için bitiriciliği o kadar da kötü değil diyor Jude için. Ama attığı goller belli. Bu da Real Madrid'in temel sorunu topu ileride tutup çok daha fazla pozisyon hazırlayamamaktı. Çünkü üç maçta iki gol atabildiler. Hele özellikle Liverpool ve Rayo Vallecano karşısındaki Rayo Vallecano gerçekten iyi bir takımdı. Çok zorlandılar skoru bulmakta. Yani bunlar tabii ki çok dikkat çeken, fazlaca ortaya çıkan haberler dostlar. Bunları böyle söylemem gerekiyor. Şimdi evet.
İlk on bir nasıl şekillenecek? E, ben size o şey şöyle söyleyeyim. E, ilk on birde e, ilk on birde kesinlikle e, Ceballos yazılıyor ama Ceballos'u ben düşünmüyorum oynayabileceğini. Yine Arda'yı altı numara pozisyonuna vermişler. Rodrigo kesinlikle yerini Diaz'a bırakacaktır. E, bu da çok net bir e, olay var. E, o da bir gerçek. E, burada daha farklı olan e, durum şunu söyleyebilirim dostlar. E, zannediyorum Tchouaméni e, kesin stoper ama Asensio'nun oynayıp oynamayacağı belli değil. E, Dean Huijsen bu maçta oynamayacak. E, muhtemelen üç dört üç şeklinde oynayacaklar ama bakalım Bellingham mı burada oynayacak yoksa Arda Güler kenarda oynayıp burada Camavinga Valverde mi yapacak yine Xabi Alonso? Gerçekten çok merak konusu. E, ben size öyle söyleyeyim olayı. E, açıkçası e, bunu farklı türlü de söylemeye çalışıyorum ama bazen e, bulamıyorum. E, şimdi bir tane makaleyi ben buraya koymamıştım. Hemen onu size göstermek isterim dostlar. E, şurada e, çünkü evet. Şöyle söyleyeyim. Marca gazetesinden Alfredo Relano e, ki aynı şeyi yazdı. Yani As gazetesindeki yazarın yazdıklarının birebir aynısını yazdı. Bellingham meselesi Xabi Alonso için zorlu bir süreç oluyor dedi. Yani e, Xabi Alonso'nun Güler'in takımın oyun kurucusu ve Mbappe'nin tercih ettiği partner olarak tercih ettiği ortada dedi. Ancak maçlar ilerledikçe Bellingham etkisiz kalıyor ve yalnızca ara sıra gol atabiliyor. Xabi Alonso Güler'i Mbappe'ye daha yakın oynatma ve İngiliz oyuncuyu daha çok oyun kurucu bir role oturtma fikrini ortaya attı dedi. Ben bunu Xabi'nin ağzından duymadım ama bu çok fazla dillendiriliyor İspanya'da ki bütün olaylar da hani başlıklar da buna göre atıldı ama bu henüz teyit edilmiş bir durum değil ama iş oraya doğru evriliyor dostlar. Bu kötü bir fikir gibi görünmüyor dedi Alfredo Relano Marca gazetesinden. Yine uzun bir makale yer aldı burada. E, açıkçası yani e, alt alta üst üste koyduğunuzda dostlar Arda Güler henüz yüzde elli performansıyla ki bana göre oynamıyorken Bellingham'ı bu kadar çok tehdit edebilen bir oyuncu olduğunu bir kez daha gösterdi. Yaptığı asistle oyunu açması, oyunu kurması e, Arda için e, kesinlikle şu anda Arda bu takımın e, en çok çabuk düşünen ve yaratıcı konumunda takım oyuncusu. Bu da zaten onun, onu Xabi'nin gözünde tartışmasız kılıyor ama şimdi çok uzun zamandır da büyük bir baskı var. İçeride soyunma odasında e, çok çalkantılar olduğunu zaten biliyoruz.
E, oyuncuların değerleri bakıldığında tabii ki ilk gönderilecek kişi Xabi Alonso ve Xabi Alonso da açıkçası sinmeye başladı burada. E, biz de doğal olarak yani hak, yani bu hafta oynayacak mı Arda diyoruz. Yani normalde oynaması gerekiyor ama işte işler maalesef çoğu zaman futbolda böyle yürümediği için, hele Real Madrid'de hiç böyle yürümediği için dolayısıyla baskılar ve çok daha fazla bir takım olaylara gebe Real Madrid. Skorlar iyi gelmediğinde olaylar daha farklı noktaya doğru gidecek. Ama her zaman neyi söyledim ben dostlar buradan? Arda Güler bizi bazen dinliyorsa, Arda sen zaten görevini yaptın, rüştünü ispat ettin. on sekiz maça çıkmış Arda Güler ve on gol asist katkısı var değerli dostlar. Yani Real Madrid'de bunu yapmak kolay değil. Tabii ki Arda'nın eksikleri var. Onları hep söyledik. İnşallah onları da tamamlayacak ve sorunu çözmüş olacak. Ama Arda'nın arkaya hafif bir gelip yaslanıp olayları seyretmesi gerekiyor. Ve daha rahat kendi oyununu oynayarak, ki benim artık klişe cümlem oldu bu, kendi oyununu oynaması. E, çünkü çok bağırdım, çok söylemeye çalıştım. İnşallah oraya dönecek. E, ve e, özlediğimiz e, bütün kapılar ona açılacak. E, son bir yorum. Evet, ben Nico Paz meselesine bugün değinmeyecektim. Nico Paz dün yine bir asist yaptı ve toplamda beş gol beş asiste ulaştı genç oyuncu. E, Arda Güler'den farklı bir tarzı var ama evet o da serbest on numara oynuyor. Onu da söylemem lazım. Ama e, ben her zaman söylüyorum, Arda henüz potansiyelinin yüzde ellisinde. Nico Paz da gelse bence daha uyumlu bir orta saha olacaktır. İkisi birlikte oynar. E, oynamaz değil. Bellingham'la Arda ikisi birlikte oynuyorsa Nico Paz çok daha pasa dayanıklı ve çok daha iyi işler yapabilen e, yaratıcı e, bir orta saha oyuncusu. İşler daha da yoluna girecek belki de Madrid'de ama Nico Paz devre arası değil de daha sonra gelecek şeklinde düşünüyorum. Evet. Yok, kesinlikle Nico Paz Arda ile ben mukayese etmem dostlar. Yani benim mukayese edeceğim adamlar Vitinha'dır. Ee, işte atıyorum diğer orta sahalar oyuncularıdır. Pedri'dir. Atıyorum hücum anlamında e, Manchester City'den e, özür diliyorum. Adı aklıma geldi. Bernardo Silva'dır. Bu tip bazı oyunculardır. E şimdilik hoşça kalın. E, girona maçından sonra canlı yayında inşallah tekrar burada olacağız. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Çok selamlar.